Lisansüstü eğitimle yaptık bunu. Yani fen dallarından mezun olanları alıp yüksek lisans yaptırdık, doktora yaptırdık.
Bir yerden mezun oluyordu. Sonra sizin bölüme başvuruyordu. Orada yüksek lisans yapıyordu.
Evet. Ama bu yıldan itibaren 4 yıllık adli bilimlere başlıyoruz.
Şimdi İstanbul Üniversitesi'nin Üsküdar Üniversitesi'nde adli bilimler var.
Değil, Üsküdar Üniversitesi. Evet, adli bilimler.
Oraya başvurabilir.
Evet, başvurdular, girdiler.
Bu dünyaya girmek isteyenler ikinci dönem için <laughs> şimdi bu sene tercihlerini yapabilirler.
Evet, evet. Yani MF3 puanıyla, yani MF3 puanıyla alıyor.
Evet.
Çok yüksek puanlı olanlar da geldi. Kontenjanımızı doldurduk inşallah. 2 Ekim'de de eğitime başlıyoruz. Şimdi bu Türkiye için bir milattır. Yani çok beni deli ediyor.
Sizi de heyecanlandırıyor bu gördüğüm kadarıyla. Peki dünyada bu iş böyle miydi?
Evet, evet, dünyada sadece Amerika'da 500'ün üzerinde lisans adli bilimler vardı.
Hı hı.
Adli bilimlerin yüksek lisans ve doktorası istisnadır. Temelde budur önemli olan.
Anladım. Aslında lisans eğitimini alır ve gelirler ve çalışır.
Evet, evet ama
O CSI'lar falan öyle boşuna çekilmiyor Amerika'da demek ki. O hakikaten o laboratuvarlarda çalışan böyle yani kafayı bu işte bozmuş, çok da iyi işini yapan insanlar var tahmin ediyorum.
evet boşuna çekilmiyor. Evet. Tabii, tabii, tabii. Evet. Evet. Evet tabii ama işte o iyi iş yapanlar hata yapabiliyor.
Heh, hata. Onlar da hata yapabiliyorlar.
Kasten bile hata yapanlar oluyor.
Ne demek kasten? Şimdi burada da bir şey var.
Şimdi
Burada da bir karanlık bir şey var sanki.
evet, karanlık bir şey kasten şöyle bir şey yapıyor mesela. Çalışmıyor.
Ha.
Uyduruyor. Sonuç uyduruyor.
O kasıt her tür işte var. Evet.
Tamam ama o adam müebbet alıyor sonra. O uydurduğunun sonu kötü.
Hmm. Doğru söylüyorsunuz.
O uydurduğunun sonu idam Amerika için. Bugüne kadar Amerika'da pardon denenlerin, Amerika için biliyoruz, dünyanın başka yerleri için pek bilmiyoruz sayı. Türkiye için de o kadar bilmiyoruz ama yani Amerika için sayı biliyoruz.
Hı hı.
Pardon denen insanlar bugüne kadar 2000'in üzerindeler.
Bugüne kadar 2000 kişiye sizin hakkınızda yanlış hüküm vermişiz denmiş.
Evet. Evet ama bunların ortalama cezaevinde kalış süreleri 15-16 yıl filan. Daha uzun kalanlar da var. İdam edildikten sonra kusura bakma biz bunu yanlış yere asmışız ya da elektrik vermişiz dedikleri de var.
Hı.
Yani laboratuvar hatası olur bir. Olay yeri incelemede hata olur. İki.
2.
Efendim lehine olan delilleri saklar, soruşturmayı yürütenler hata yapar, savcılar yapar. Bilerek yapar ya da bilmeyerek yapar, cehaletten yapar, kasten yapar, envai çeşit hata olabilir. Bugün <clears throat> en az hata yapılan parmak izi mukayesesi mesela. Orada bir hata var.
Evet.
Orada bile hata oluyor istemsizce.
Ondan daha az hata yapıldığını zannettiğimiz DNA analizlerinde dahi hata yapılıyor.
Evet.
Dolayısıyla yani hiçbir şeyi öyle olduğu gibi kabul etmeyip hep arkasında başka gerçekler olabileceğini düşünmek lazım.
Bu DNA analizi hani sanki hakikaten büyülü bir şey gibi. Bütün her şeyi aydınlatıyor.
Hayır, hayır, hayır.
Anne babalık davalarından işte orada bir damlacık kandan ya da tükürükten katili bulmaya kadar.
Maalesef. Evet.
Ama aslında o da %100 sonuç veriyor diye bir şey yok, öyle mi?
Hayır, vermiyor. Niye vermiyor? Şimdi biz sizinle burada konuşuyoruz ya.
Niye vermiyor?
Yani belki birazcık daha yakın oturabilirdik.
Hı hı.
Her halükarda sizin tükürük tanecikleriniz benim yüzümde ya da eşyalarımda, benimkiler de sizinkinin üstünde.
Olur bu tür durumlarda.
Kesinlikle. Yani bir dakika, iki dakika falan karşılıklı konuşsak böyle bir şey olur. Şimdi sizin yüzünüzden diyelim ki <clears throat> örnek alsalar, benim DNA'mı bulurlar, benimkinin üstünden alsalar sizinkini bulurlar.
Evet. Sizin
Biz birbirimize hiç temas bile etmedik aslında. Ben buradan kalktım gittim başka biriyle öpüştüm. Benim yanağımdaki sizin tükrüğünüz ötekine geçti.
oraya geçer. Oo.
6 defa gidebiliyor. Yani 6 yere DNA gezebiliyor, öyle diyor. Yani dolayısıyla mesela birinin tırnağının altında başka birinin DNA'sını bulduğunuz zaman bu illaki onu tırmalamış da onun için gelmiş değil.
O illa onu tırmalamış anlamına gelmiyor.
Bununla ilgili dünya kadar yapılan deney var. Mesela bardağı tuttunuz, ben tuttum ondan sonra. Sizinki de orada, benimki de orada. Başka biri tuttu, onunki de orada filan. Yani salt <clears throat> tek delil olarak kullanılamaz artık.
Peki adli bilim evet bu yanılma payını nasıl hesaplıyor ve ayırt ediyor?
<clears throat> Başka delillerle muhakkak desteklemek gerekir. Yani sadece bir tek delile bakarak hiçbir şey olamaz artık.
İşi bir tek DNA'ya bırakırsanız hata yapma payınız her zaman vardır.
Hayır, hayır. Evet, maalesef, maalesef.
Bunu biliyorsunuz siz adli bilimler.
Evet, evet, evet.
Kolluk işte şey de biliyorsa herkes bilmiyor.
Evet ama herkes bilmiyor. Herkes bilmiyor. Her yargıç bilmiyor. Her avukat da bilmiyor.
Peki bu DNA tespitine dayanan böyle en feci yanılma vakası ya da ona benzer bir vaka aklınıza ne gelir şimdi DNA deyince?
Şimdi yeniler var tabii. Yeni olaylar var.
Evet.
Dünyada olan yeni olaylar var. Hiç Türkiye'de mesela bir bulaşma yaşadık. Bu maalesef Gariboğlu'nun canına kastettiği genç bir kızımız vardı ve de otopsi salonunda bir kontaminasyon oldu.
Evet. Cem Garipoğlu, evet Münevver Karabulut cinayeti.
Evet. Evet, orada eldiven değiştirmeden bir personel daha önceki bir cenazeyi yer değiştirdikten sonra burada kızımızın cenazesini tutmuş. Aynı eldivenle.
Evet. Aynı eldiven.
Bu taraftaki sperm bu kızın üzerine naklolmuş o eldiven sayesinde, aracılığıyla diyelim.
Acayip bir şey. Evet.
Ve daha sonra da tabii ki kızın üzerinde sperm bulununca bir başkasının, yani burada böyle bir seks alemi mi yaptılar, böyle ne yaptılar filan gibi bir kaygılara düştü herkes.
Bir başkasının spermi. Hı hı.
Halbuki böyle bir şey yoktu. Bu bir kontaminasyon, yani kirlilik. Eldiven değiştirilmesi lazım yani her şeyden.
Evet.
Evet ama bakın şimdi laboratuvarda çalışıyorsunuz, elinizde eldiven var, yukarıda lamba var diyelim ki delilin üzerine.
Hı hı.
Tutuyorsunuz eldivenle, çekip getiriyor, burada çalışıyorsunuz diyelim. Sonra eldiveni değiştiriyorsunuz başka örnek çalışmak için. Ama yani yine aynı lambayı tutuyorsunuz sonra. O lambadan yeni eldivenin üzerine kontamine oluyor. Ve ondan sonra o sizin delilin üzerine oluyor.
Oraya geçiyor.
Yani bunun ne yaparsanız yapın, en iyi akredite olmuş laboratuvarda dahi mutlaka bir yerden bir yere transfer ihtimalini hep göz önünde bulundurmak gerekir. Yani burada akla uygun olmayan bir senaryo çıkıyorsa, yani bu konuyla hiç ilgisiz bir adam, mesela adam o günü diyelim ki öyle bir yerde olduğunu size ispat ediyor ki orada bunu öldürmüş olması mümkün değil ya da bu suçu işlemiş olması mümkün değil.
Evet.
Ama siz diyorsunuz ki iyi de senin DNA'n var, beni hiç ilgilendirmiyorsun.
Bir de bir İtalya'daki
İşte bu yanlış.